Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure oynuyoruz. Fakat benim bile bilmediğim, sizin bilmediğiniz tüm sandıkları yerini göstereceğim. Ve videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. İsterseniz lafı çok uzatmadan videoya başlayalım. Evet, birinci Kar Vadisi'nde. Birincisi Kar Vadisi'nde. Evet, devam ediyoruz. Hiç uğraşmak istemiyorum. Birincisi burada. Ben normalde aldım. Bu şu emojiyi veriyor. Bu o emoji. Biraz hızlı davrandım bakın. Ben geliyorsunuz. Ya, git be. Bak buradan böyle geliyorsunuz. Buradan zıplayarak yok. Benim yandı. Tık nasıldı lan? Heh, evet buradan böyle geliyorsunuz. Buradan böyle zıplıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Böyle geliyorsunuz ve öyle nasıl sandık. Şimdi bir tane daha var. Son sandık. Evet. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Diğer sandık da şurada. Ya sen bir git. Allah aşkına git. Bu da burada. Şimdi savaş videosu değil. Savaş videosu da gelecek yakında. Kar Vadisi bitti. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. B B B e, çöle gidiyoruz işte. Dilim dönmüyor. Çölde benim bilmediğim, çölde de ben hiç yani nerede sandık var? Hiç bilmiyorum ki çölde nasıl bir sandık var. Bakalım, arayacağız, yapacak bir şey yok. Yahu o kadar sandığı nereye saklanıyor? Ha. Ha tamam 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 ben o sandığı yerini biliyorum.
Ama alamadım çok zor diye. Ama şimdi birlikte alacağız. Koş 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 koş. Koş koş. Koş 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 koş. De. Şöyle çevir. Biraz da güzel araba sürerim. Yani buradan karşıya kadar zıplar mıyım? Evet. Lan hayır. Zıplarım diye düşünmüştüm şahsen. Ya. Bilerek yapıyorum yoksa hop hop hemen zıplardım. Şunu da alayım şöyle. Bakın, şuradan şuraya da zıplayabilirsin aslında. Gemiyi almak lazım işte. Gemiyi almak için geldim. Ben bebek saldırısını çok seviyorum. Özellikle bebek saldırısı yapıyorum. Şimdi gemi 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 gemi. Gemi gibi gibi gibi. Gel gidelim. Şimdi sandığı yerine benim sandığım neredeydi? Bulmaya çalışıyorum. Sandığın yeri neredeydi? Değil, orada hiç yok. Ha, yok, gördüm tamam. Gitmişler ta oraya kadar saklamışlar ya. Yemin ediyorum. Şey yapalım. Şimdi park edebilirsem tam sandığın oraya. Bizim benim için çok büyük bir kapsül olacak. İnsanlık için değil, ayılar için büyük bir kapsül. Ah, ayı baga girdi. Ne yapıyorsun ayı? Baga niye giriyorsun? Sana ihtiyacım var. Baga girme. Şu parkuru hiç sevmiyorum ya. Böyle iyi ki böyle bir parkur gelmemiş. Oh. Çok iyi. Denk getirdim. Tam park edememişim ben. O sırada tam park edemeyini gelince sonra da gelen insanlara gelen pişmanlık hissi. Hayır. Pişmanlık hissi. Şurada biraz daha yanaşabilir. Hayır, oraya değil. Lan. Ya oğlum. Çok gelelim şöyle. Tam yanaştım Allah aşkına. Oh be sonunda. Şunun üzerine geçebilirsem.
Çıktım. No. Olamaz. No no no. Arkadaşlar uzun sürecek. Ama değer sizin için değer. Benim için değil. Takipçilerimin için büyük bir kabus. Oh be, sonunda çıktım. Ben, ben bunu tam tersi yapmam lazım. Hayır ya. Benim bunu tam tersi halletmem lazım. Yani ön tarafı arkaya gelecek şimdi. Nasıl yapacağız? Hayır hayır hayır, düşme düşme düşme. Buraya bir kere girdik ya, çok sıkıntı ondan sonrası. Ha, arkaya da toz toz tam oldu. Tamam işte. Sıkıntı, riske atacağım. Riske atacağım, başka çare yok. Şöyle çık, hayır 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 hayır, düşecek düşecek düşecek. Güzel kurtardık, güzel kurtardık, güzel kurtardık. En sandık oradaysa ben bunu tam tersi halledeceksem şöyle yapmam lazım. Gemiyi ben döndürmem lazım şöyle. Heh, heh. Evet, evet, hayır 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 hayır. Şöyle şu tarafa git. Dön dön dön, git git git, hayır. Gemiyi de şurada tut. Hayır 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 hayır. Oğlum niye yapamıyorum ya şunu? Şöyle geminin şu tarafa getirebilirsem zaten. Evet, geminin artık diğer tarafı burada. Artık yapabileceğime inanıyorum. Tamam, burada bırak. Şimdi. Çık. Bunu çıkartayım, kurtaralım. Ondan sonrası bende. Hayır hayır hayır. Lan oğlum ya.
Yap lan bana şunu. Ya yemin ediyorum var ya. İyi tutunun ayıcık. Ayıcık. Hatırlayanlar. Otlar bilir. Eski ayıcık. Otlar bilir eskilerin gözü yaşlı. Yeniler bunu diyor. Eskilerin gözü yaşlı aga be. Ayıcık. Bakalım kim diyecek. Otlar biliyor. Ayıcık kim derdi ayıcık. İpucu vereyim bir çizgi film. Ama işte. Ne? Neyse söylemeyeyim. İpucunu verdim. Çizgi film. Türkiye'de bir ipucu. Ayıcık. Aa, lan ben buraya niye çıkamıyorum? Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bir saattir deniyorum. Şunu bir saattir yapamadım ya. Şunu yapabilen vallahi bir öte gelsin ya. Bak göbek salları sallıyorum olmuyor. Bak, bak kendisi tutunmuyor. Bak, görüyorsunuz bakın. Yapmıyorum lan. Hadi bakayım. E, aynı şeyin lacivert hocam. Hocam bu şu an aynı şeyin laciverti biliyorsunuz değil mi? Hayır bu tarafa. Aferin. Bir umudum var hadi. Hadi be. Bir kere niye zıplıyorsun ya? Herkes deniyorum olmazsa gideceğim. İşte gördüğünüz işte sandığın yerini.
Ben daha bir şey demek istemiyorum. Evet arkadaşlar. Sinirden sonra geri geldim. Gene mutluyum. Evet. Şimdi bak video sonundan sonra video bitiyor. Bakın arkadaşlar böyle gidiyorsunuz. Dümdüz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bunlar da konuşma yerde düz çıkarın. Bir şey demesine bile gerek yok. Bakın. Bakın burada. Burada hangisiydi lan, dur unuttum. E bu. Bu buradaki alıcıyı verir. Ama bir de kardeşime de animasyon vermene gerek yok. Ne yapıyorsun? Şey mi yapıyorsun sanki ya? Hızlı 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 göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Ya ara bir git ya. Seninle uğraşmak da istemiyorum. Git. Ya böyle kafanı karıştıracağım işte. Kaşındım çünkü bak. Bu da buradaki alıcıyı veriyor galiba. Tam hatırlamıyorum. Video bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Tekrar söylüyorum. Abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu da ilk ayı videosu. Ee, o yüzden ilk ayı videom bu. O yüzden daha isterseniz daha devamını getirebilirim. Hani bunu zenginlikte, zenginlikten fakirliğe mesela. Yani size şu kadar diyeyim. Beğenirseniz zenginlikten fakirliğe şöyle yapabilirim. Bir ayı kurtardığımda artı bir e, kıyafet geliyor. Yani mesela ben normal halimdeyim gibi düşünün. Bir ayı kurtardım ya. Geliyorum buradan <clears throat> biraz eşya takıyorum. Yani bir tane eşya takıyorum. Mesela kulaklık. Ama altın altında iki tane. Gümüş sayılmıyor. Ama otuz ama on saniyede falan hani çok iyi madalya veriyor ya, onda üç tane. O yüzden e, beğenirseniz böyle bir video yayınlamayı düşünüyorum arkadaşlar. O zaman gör, o zaman hoşça kalın. E bir de sonra da şey böyle gelip canlı yayında parti oluşturup sizlerle beraber oynamayı düşünüyorum. Yok hala izin vermiyor. Neden bilmiyorum. Neyse hadi görüşürüz.